Ben Ahmet. Dünkü güncellemeden sonra güzel bir şeyler olacağını düşünmüştük arkadaşlarla. Çünkü ilk başta 12'de bitecek dediler. Sonra 3'e çektiler bu saati. Sabah kalkıp baktığımda gerçekten çok büyük değişiklikler olduğunu gördüm. Ya mesela böyle çok rahat gezinemiyorduk buralarda. Royal Pass yerindeki ödülleri bir tıklamaya alamıyorduk ama şu an istediğimiz şeye tek tıkla yapabiliyoruz. Ha, başarılar falan da şöyle. Yani yavaş yavaş düzeltmeye başladılar oyunu. Şöyle şunları göstereyim. Biraz daha da iyi olacağını düşünüyorum. Oyun oynama videosu da öğlene doğru gelir diye tahmin ediyorum. Beklemede kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.